Arkadaşlar, bugün sizinle beraber ne oynuyoruz? Duolingo. Duolingo'da arkadaşlar bilenler var diye İngilizce öğreniyoruz. Arkadaşlar çok geçen sefer çok abone gelmişti, like gelmişti biliyorsunuz. on like en neyse en fazla like gelen video o olmuştu. Çünkü İngilizce herhalde herkes çok seviyor ya. Gidiyor herkes İngilizce, İngilizce, İngilizce abone. Neyse. Herkes İngilizce abone oluyor. Biz de bu yüzden İngilizce çekelim. Herkes sürekli İngilizce istiyor değil mi arkadaşlar? Annem bile diyor ki bana. Hadi oğlum İngilizce çek diyor. Her gün İngilizce çek diyor ya. Neyse. Biz de arkadaşlar sizden bir isteğimiz olacak. Benim sizden bir isteğim olacak. İsteğim şudur arkadaşlar. Lütfen like atın. Abone olun. Ve bildirimleri açın. Benim hatırım için yapın ya. Tamamen bedava bunlar. Benim hatırım için yaparsanız çok sevinirim. <laughs> Arkadaşlar biz de, siz de abone olduysanız, like attıysanız, bildirim açtıysanız biz de başlıyoruz. Hadi bakalım. Saat.
Watch.
Watch. Arkadaşlar bunları başka kimse de bulamazsınız.
Car.
Annem şu an yanımda ama annem şu an YouTube çektiğim için yanımda konuşmuyor.
Book.
Değil mi anne? Hım dedi.
Wallet.
Bazen mırıldanıyor.
Pen.
Mırıldanarak da konuşması var yani.
Your computer and your book.
Herhalde bana sinirli. Ya da sinirli değil. Bilgisayarın ve kitabın. Annem benim YouTube'da İngilizce çektiğim zaman çok seviniyor. Başkalarına da İngilizce öğretiyoruz demiş.
Computer. My bag and my phone.
Değil mi anne? Evet dedi oğlum. Dedi evet oğlum dedi. Hı. Çantam ve telefonum.
Yet.
Yet.
Yet. This is your phone.
Bu senin telefon. Yani arkadaşlar sırf siz izlemek için, yani herkes sizin izlemeniz için, mutlu olmanız için ben de izliyorum ama YouTube
Tall. Tall. This is my car. This is
siz yani sırf sizin istediğiniz için daha çok video yaratıyoruz.
my. This is my car. Car.
O videolarda herkese fayda oluyor bazılarına.
Mad. Mad. Mad.
Bazen ben İngilizce videosu, bazen telefonda videosu, hatta belki bir gün yemek videosu çekerim tatlı falan.
This is my watch.
Yani aşçı mıyımdır ben bilmem yani kendim. Yani aşçı olarak karıştırdım kendime. Neyse.
This is my watch.
This is this is my watch.
The book is my watch.
Yes, this is my bag.
Yes, this is my bag.
Ama bir sorunumuz var arkadaşlar.
This is my pen.
Üç buçuk ay sonra, herhalde üç ay sonra ben Türkiye'ye geliyorum. Amerika'dayım şu anda. Ömer arkadaşımız da, ben Türkiye'ye gittiğimde bu sefer Ömer arkadaşım da Türkiye'ye gelecek ama o da bir başka yere gelecek yani İstanbul'un bir yerinde mi yok ya, İstanbul'dan uzak herhalde. Ümraniye'de çocuk Ümraniye'yi bilmiyor, Beykoz'u bile bilmiyor kardeş. Biz ilk önce Ümraniye Pazar Sokağa gideceğiz artık. Metro mi? Sonra oradan taşınacağız, gideceğim kuzenlerimin yanına yani. Artık sürekli taşınıyorum ya. Evet, bu benim kalemim.
Yes, this is my wallet.
Evet, bu benim cüzdanım. Ben arkadaşlar Amerika, Türkiye, Amerika'ya giderken Türkiye'deki sınıf arkadaşlarım hepsi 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 ağladı. E, Hatice çıl öyle ağladı ki yani. Hatice adında bir kız var. Yani yazık oldu ya. Bütün arkadaşlar bir ülkeye gitmiş. Ben arkadaşlar yarışmaya bakmayacağım zaten. Umurumda değil yarışma. Peki mi? Aktifleştireyim mi de? Hihihi, aktifleştireyim. Bir tane bir tane Duolingo şeyim gitmedi boşa. İki yüz iki yüz iki zümrütüm oldu ya. Şöyle yapalım. Cüzdan. Bağlı.
Wallet.
Cüzdan bağlı.
Wallet.
Hı, saat var.
Watch.
Araba var.
Car.
Kitapbook.
Book. Book.
Kitapbook.
Yes, this is my pen.
Evet, bu benim kalemim. Yani arkadaşlar bunları başka kimseyle bulamazsınız Duolingo şeyleri, değil mi anne?
Your computer and your book. Your computer and your book.
Your computer and your book.
Your computer and your book.
And your Arkadaşlar bir de size İnşallah yirmi, bu video yirmi bin like gelmesini istiyor.
Your car and my phone.
yirmi bin. Yani aslında on beş bin de yeter bana. iki bin de yeter işte. Siz çok fazla verin yeter ki. Ben de sizin için var ya ener bir turbomu vereceğim size. Turboyu veririm. Araban ve telefonum.
This is my watch. This is my watch.
Evet. My var.
My bag and my phone.
Çantam ve telefonum. Arkadaşlar belki yakında Ömer'le birlikte e, Duolingo'da çekeriz ama Ömer en çok Ömer çok seviyor oyunu da.
This is your phone.
Evet, çok biz oyun çekiyoruz. Ömer geldiğinde arkadaşlar onunla da YouTube çekeceğiz.
This is your phone.
This is your...
This is phone.
Çok şanslıyım böyle bir arkadaş olduğu için arkadaşlar.
Your phone.
Yani onda kendi ev, bir tane ev yapmıştım. Ömer için de yapmıştım bir tane. Aslında Ömer için yapmamıştım. Ömer de aynı odada kalacağız Ömer'le. Aslında farklı odaları ayırsam çok güzel oluyor. O odalar yapacağım ben kendim. Eşleşen çiplere dokun. Hı. Cüzdan. Bağlı.
Wallet.
Kitap. Book.
Book.
Kalem ben.
Pen.
Araba kar.
Car.
Saat var. Arkadaşlar ben yarın galiba Minecraft'taki evimi yapım aşamasını almayı düşünüyorum.
Tall. Tall.
Şimdi de.
Wallet.
Kalem.
Pen.
Saat. Watch, araba.
Watch.
Kar.
Car.
Kitap. Book.
Cat.
Cat.
Cat. Mad. Mad.
Var. Arkadaşlar. Oo. O on ikinci sıraya gittim. Arkadaşlar çok hızlıyım ya. Jet gibi gittim on ikinci sıraya. Uçtum uçtum. YouTuber Mustafa buradayken asla beni geçemezsiniz. Artık. Turboyu verelim arkadaşlar şunları. Bunun turbo hazır. Eşek gücü. Hayvan gücü. Yok ya şu gücü. Doğan ailesi gücü. Doğan Koç ailesi gücü. Durun. Motoru ver. Araba kar.
Car.
Hmm. Sataç. Kalem pen.
Pen.
My computer and my book.
Bilgisayarım. Ve kitabım. Nan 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 nan.
Wallet. Watch.
Watch.
My bag and my phone.
Çantam ve telefon. Arkadaşlar çok hızlıyım. Çok hızlıyım.
Phone.
Yes, this is my pen.
Evet, bu benim kalemim. Trust. Bilgisayar, computer.
Your computer and your book.
Your computer and
Your computer
and your book.
and your book.
Tall.
So
Tall.
This is my car.
this is my car.
This is my car.
Yet.
Yes.
Yet. Yes, this is my wallet.
Yes, this is my wallet.
Yes, this is my wallet.
Cüzdan wallet. Ay arkadaşlar ben cüzdanın İngilizcesi doğru düzgün
Watch.
Wallet.
söyleyemiyorum. Araba, car, kitap, book,
Car.
Book.
saat, watch.
Watch.
Bazen excuse me de söylüyor.
Cat.
Excuse me ne? Excuse me nedir ya, anlamıyorum ben.
Cat.
Cat, değişik bir şey.
Cat.
Araba, araba, car, kitap, book,
Car.
Book.
kalem.
Pen.
Biliyorum da zaten biliyorum ama doğru düzgün söyleyemiyorum.
Watch.
Söyleniş çok garip anlamında söyledim. Annem bana yardımcı oldu. Teşekkürler ama ben biliyorum zaten.
Teşekkürler anne. <laughs> Arkadaşlar hadi bakalım. Turbo. Anam turbo yanlışlıkla. Nasıl vücudundaki bir yerin turbosunu çalıştırdım. Yanlış turbo. Ha, turbo. Kalbim turbosu. Hadi bakalım.
Car. Bag.
Çanta bag. Kitap bu.
Book.
Yes, this is my pen.
Evet, bu benim kalemim. Saat var.
Watch.
Your computer and your book.
Bilgisayarın ve kitabın. Telefon, phone.
Phone.
Your car and my phone.
Hı. Arabam ve telefonum. Ay şöyle telefonum. Bilgisayar, computer.
Computer. This is my watch. This is
This is my watch.
my watch.
Cat.
Cat.
Cat. This is your computer. This is your computer.
This is your computer. Kalem, pen, kitap, book,
Pen.
Book.
saat, watch, cüzdan, bağlı,
Watch.
Wallet.
araba.
Yes, this is my wallet. Yes.
Yes, this, this is my wallet.
This is my wallet.
Yet.
Yes.
Yet.
Araba, kar, kalem, ben, saat,
Car. Pen.
Book.
ay, saat, watch, kitap, book, cüzdan, tall.
Watch. Book. Tall. Tall.
Çok iyiyim yahu. Neyse arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yine bir videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın ve bay bay.